Business Cup'ta farklı bir galibiyete imza atan SGS ekibinden Murat ve Ferhat var yanımızda. Öncelikle sözü teknik heyetten olan Murat'a vereceğiz. Murat, takımı dışarıdan nasıl gördün?
Takım tecrübeli bir takım. Daha önce pek çok turnuvaya katıldılar ve pek çok başarılara imza attılar. Bugün de onlardan bir tanesiydi. Business Cup'ta ilk senemiz ve güzel bir başlangıç yaptık. Bundan sonraki maçlarda da iyi olacağımızı düşünüyorum.
Ferhat, sen de sahada olan birisi olarak sen de saha içinde ne gördün?
Evet.
Neden hani rahat oynadınız ama rakip mi sizi buna yordu yoksa siz zaten başarılı bir ekip olduğunuz için mi bu kadar rahat oynadınız? Aslında noktası orası. Ne düşünüyorsun?
İlk başta biz rakibimizi gördüğümüzde dedik biraz zorlanacağımızı düşündük. Ama maç başladığında rakibimiz ilk etapta gol atıp öne geçti. Daha sonra tabii bizim takım gerçek futbolunu ortaya koyarak SGS'nin nasıl bir takım olduğunu gösterdi. Bir de şöyle bir şey, rakibimize buradan biz teşekkür ediyoruz. Bize kramporlarla oynama izni verdiği için. Rakip bize göre biraz zayıftı.
Murat'a bir sorumuz daha olacak. Takımda şöyle bakıyorum. Onur 5 gol attı. Takımın en golcüsü olarak dikkat çekiyor.
İlk röportajda da söylemiştim zaten. Onur bizim forvetteki en büyük silahımız. Takımımızı sırtlayan bir isim. Tüm ataklar en sonunda Onur'la birleşiyor ve Onur da golle sonuçlandırıyor pozisyonları. Daha çok takım olarak savunma ve takım olarak hücum yapıyoruz. Onur da burada önemli katkı sağladı bize. Ona da buradan teşekkür ediyoruz.
Peki bu maç kolay geçti ama sizi daha zorlu maçlar bekliyordur. Var mı zorlanacağını düşündüğünüz maçlar? Zorlu rakipler grup için.
Bizim maçımızdan önce diğer takımları da izledik. Tabii güçlü takımlar da var. Karşımızdaki rakip biraz daha zayıf olduğu için aslında tam hücumumuzu, tam savunmamızı ortaya koyamadık. Karşımızdaki rakip biraz daha güçlü olduğunda daha iyi savunma yapıp daha iyi organize olacağımızı düşünüyorum.
O zaman biz sizi tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Başarı için. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Bir dahaki maçlar için de başarılar diliyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.